Evet arkadaşlar, kulaklıkta ufak bir sorun oldu. Yayını durdurdum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bir araştırmalara bakıyorum şöyle. Askeri araştırmalar tam gaz devam. Temizledi. Ya burası her türlü alınacak da bu kadar sürmemesi gerekiyordu yani. Ve şimdi burada şöyle bir olay oldu. İtalya buradan delinince Almanya kuvvetlerinin bir kısmını buraya gönderdi. Şimdi aynı kuvvetler buradan çıkıyor. Bir nevi Fransa'yı Almanya değil İtalya almış olacak. İtalya'nın da bu kadar güçlenmesi değil ama buradan da İngilizler geliyor yani. Burada da böyle bir aksiyonlu bir durum var. Bu arada Türkiye'de evet Millet Partisi'nin gücü gitgide artıyor. Sağcıların gücü. Yani devrim yakındır. Öyle söyleyeyim ben size. Yardılar cepheyi. Fransa gidiyor. Çok derin, çok derin yardın ama buradan kesebilirler. Bak bak kesmeye çalışıyorlar. Kesmeye çalışıyorlar buradan. Ben dedim bu kadar derin yararsan keserler yani. Hani yaracaksan adam akıllı yaracaksın. Evet. Faşistler yani sağcılar orduda gücü ellerine aldılar şu anda. Hani her an bir darbeyle Türkiye değişebilir arkadaşlar. Yönetim de değişebilir. Ya, uçak gemisi araştıracağım ben ya. Havamız olur, bir tane yapalım. Evet, burayı bayağı bir deldiler. Alman ve İtalyan kuvvetlerinin birleşimi. Ama enteresan bir şekilde yukarıya açmadılar yani. Bak o da beklenmedik bir olaydı yani. Tabii şimdi ben niye habire burayı izliyorum diyeceksiniz. Ya buradaki olay her şey. Arkadaşlar ya burası her şey yani. Oh, burada da çevirdiler. Fransa bitti beyler. Ben size söyleyeyim. İtalya Roma İmparatorluğu'nu kurmaya doğru gidiyor. Enteresan yani, Almanya'dan beklersiniz böyle şeyleri ama burada Alman desteğiyle İtalya yaptım. Bu esnada ben Sovyetler Birliği'ne karşı şuraları güçlendirmeye başladım bakın. Çünkü eninde sonunda kapışacağız bu adamlarla.
Aslında bir yandan da iyi oluyor. İtalya'nın bütün dikkati burada. Orta Doğu'ya sarmadı şu ana kadar. Millet Partisi'nin gücü gitgide artmaya başladı. Artık yani darbenin gelmesi kaçınılmaz bu saatten sonra. Artık durmaz yani. Devletin adı bile değişecek birazdan. Ve evet. Bu iş buraya kadar. Fransa'nın işi buraya kadar. Fransa bitti. Darmadağın ettiler ordularını, çıkıyorlar. Almanlarla İtalyanlar birlikte. Ama Fransa kimin olacak şimdi? O nasıl bölüşecekler? Aralarında o da ayrı mesele tabii. Büyük ihtimalle İtalya çok büyük bir kısmını alacak gibi gözüküyor. Çünkü onun topraklarına ve buradan da evet gelmeye başladılar ve Fransa gitti. Evet <coughs> kendi aralarında bölüştüler Fransa'yı İtalya ile birlikte Almanya. Şu an kendi aralarında bölüşmüş durumdalar. Ufak bir askeri birlikleri kaldı herhalde. Onu da temizlerler. Evet. Enteresan oldu ama bitti. Şimdi bunları da Almanya temizleyecektir. Doğal olarak. Lafını bile yapmaz. İngilizler burada biraz çıkartmalar makartmalar yapıyor ama Fransa gittikten sonra bunlar artık hiçbir işe yaramaz. Özellikle Fransa'nın bu en dolgun endüstrisinin bulunduğu merkez kısmı İtalya'nın eline geçti. İtalya cidden çok güçlenecek. Bu bizim için iyi bir şey. Niye iyi bir şey derseniz arkadaşlar biz bu adamların yanında savaşa gireceğiz yani. Bu yüzden iyi bir şey. Yani bu adamlarla biz savaşa gireceğiz. Türkiye'deki siyasi durum, bunu geçelim. %46. Belçika'yı indirdiler. Darmadağın ettiler. Almanlar alıyor. İngilizler çılgınlar gibi oradan buradan çıkartma yapıp İtalya'yı saf dışı bırakmaya çalışıyorlar ama bakalım neler olacak. Burada İngiltere'nin müthiş bir çabası var. İtalyan anakarası üstünde. Ama çok ben bir faydası olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü şurada bulunan derken beyler, evet, darbe oldu. Ve devlet gördüğünüz gibi Turan Empire. Değiştik. Bayrağımız bile <laughs> değişti. Biraz MHP'li bir şey olduk. Tamamdır beyler. Şimdi artık bu saatten sonra her türlü aksiyona girebilecek hale geldik. İlk önce hemen askeri şeyi arttırıyorum. Çünkü inanılmaz bir asker açığımız vardı. Askerliği arttırdım.
Savaş ekonomisine geçiyorum. Ve de bir save alıyorum. Artık bundan sonra biz de bu topun içindeyiz. Ümit ediyorum ki İtalya burada bir sakata gelmez. Çünkü İngiltere bayağı bir aksiyon yaptı burada onlara. Irak'ın üstünde Musul'a göz dikelim. Musul'a göz diktik. Ama tabii şu an için herhangi bir eyleme girişmiyoruz. Bizim amacımız, bu arada Almanya bizi savaşa çağırdı. Şu an Almanya ile birlikte savaşa girmek, yani onlarla aynı düşmanlara sahip olmak ne kadar mantıklı yani. Bir anda gidip Sovyetlere saldırırlarsa şimdi canımız sıkılacak. Evet, bunu ben bir <laughs> düşüneyim arkadaşlar. Bir saniye. Bir sonraki videoda buna devam edelim.